Slot Romeo Juliet kanalından herkese selam dostlar. Neredeyiz? Sugar Rush bindeyiz. iki yüz yirmi iki bin T L'lik bir kasamız var. Bu oyunda güzel bir şeyler çıkaracağımıza inanıyorum bu kasayla. İnşallah sonunda mort olmayız. Son bir haftadır bizi gerçekten perişan ediyor. kırk yedi buçuktan bir satın alım yapıyorum. Konuşmaya devam edeceğim. Gerçekten bizi son bir haftadır, yani bir beş altı gündür, ayın son haftası, yani Nisan ayının son haftası gerçekten perişan etti. Öncesinde çok güzel bir ödeme almıştık biliyorsunuz. Sonrasında bizi perli perişan etti. İçimizden geçti. Hiçbir şekilde ödeme yapmadı. Ama dedim bugün ayın başı, birinci günü artık sıfırlanmıştır. Yani bizi tanıdıysanız da artık kininiz geçmiştir diye düşünüyorum. Sayın pragmatik yetkilileri yeter daha. Oyun güzel, bu oyunu oynamayı seviyoruz ama kaybediyoruz. Bir şansımı bir daha deneyeceğim bugün. İnşallah artık o şanssızlığımızı, bahtsız bedeviliğimizi yenmişizdir. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. Yani ödedi mi köpek gibi ödeme yapıyor. Önceden bu arada ben aldığım güzel tutarları burada iki üç oyundur zaten adam akıllı oynayıp sizlerle paylaşıyorum. Aldığım güzel tutarların hepsini süperden değil de normalden satın alarak almıştım. Ama e, herkes yayında şey dedi. Merve yanlış yapıyorsun, Merve yanlış yapıyorsun, süperden alacaksınız. Dedim ki ne alaka? Yani niye süperden? Sadece iki açıyor arkayı, açmadı mı açmıyor. Baksana bak. Mesela arkada kaç tane sembol açmış? Dur şimdi göreceğiz. Ha bak şurada üç beş tane aynı yani. Bak on beş bin lira verdi. Ha normalden almışım, ha süperden almışım. Ne fark ediyor bilmiyorum. Hiç, bence hiçbir şey fark etmiyor. Sadece e, daha düşük tutara daha yüksek tutar ödemiş oluyoruz. Bunu düşünüyorum. Naçizane fikrim. Bir ayıbım kusurum varsa kusura bakmayın yani. Ama bu benim fikrim. Buradan al, satın alım yapmak, şu oyunlardaki şansı açıp farm yapmak gibi bir şey yani. Fazladan para vermek. Neyse, bugün de buradan deneyelim. Belki bu fikirlerimizi kırdırırsın bize ama zannetmiyorum ben. Buradan güvenmiyorum. Birkaç kere şöyle bir satın alım yapalım. Eğer bizi artıya geçirmezsen ben hemen geri döneceğim normaline. Çünkü normalden daha yüksek almış oluyorum. Patladığı zaman semboller daha yüksek tutardan patlıyor filan falan filan yani. Neyse, sadece arkada iki çarpanı yok. Bak iki çarpan ne kadar işimize yarıyor şimdi. Bunu bugün eleştirme günüm. Bugün bu oyunun bazı yerlerini eleştirme günüm. Her an fikrim değişebilir. Her an eleştirme kararımdan geri dönüp e, övmeye de başlayabilirim. Yermeyi bırakıp öv- övmeye de başlayabilirim. Çünkü öderse. Öderse övmeye başlarım. Neyse, bir kenar bırakıyoruz. Yani dediğim gibi süpere bilmiyorum. Bir kanım ısınmadı ya benim süpere. Yani ne bileyim, hep normalden alasım geliyor.
Hadi ee, beni pişman et. Beni sana karşı olan bu ön yargılarımdan dolayı pişman et. Ben de diyeyim ki kardeş affedersin Sugar Rush. Sen haklıymışsın. Yani sen buradan gerçekten ödüyormuşsun. Diyeyim yani. Hadi. Burada da şey uzatmayı alamazsın, işe yaramıyor. Bu arada burası da işe yarıyor. Dur, burası işe yaramıyor demeyeyim yani şimdi size. Burası da işe yarıyor. Burası da çok güzel ödemeler yaptırıyor. Ama ve lakin uzatmayı alırsan diye düşünüyorum. Yani çünkü düşük. Bak komboda mesela şu normal kırk yediden alsam daha yüksek olacaktı. otuz sekizde değil de atıyorum üç yüz seksenle çarpacaktı. Daha da yüksek bir tutar gelecekti sana. Söylemek istediğim bu. altmış dokuz bin lira ödedi ödedi. İşte bak bizi artıya geçirdi. Böyle noktalarda sevgim artar sana. Sen bizi artıya geçirdiğin için biz de bir tık yukarı gidelim, altmış iki bin beş yüz. Bu oyunlarda altmış iki bin beş yüz, elli yedi, altmış altı buçuk, seksen yedi buçuk. Bu dört rakama takıntılıyım bu oyunda. Hemen havaya girdik. Biraz ödedi diye. Hemen havaya girdik. Yüksekten de girdik. Riskli bir girim. Riskli bir satın alım da yaptık. Hadi bacı kardeş. Öde bize, bizi perişan etme. Bizi ağlatma buralarda. Uzatma ya. Bir uzatmanı görmek istiyorum ya. Bir uzatmanı görmek istiyorum. Ama şu an değil mesela. Yani arkayı böyle bir güzel aç. Arkada iki yüz elli altılar, beş yüzler, bilmem beş yüz küsürler açılsın. Ondan sonracığıma sen ver. Haydi. Güzel, boş geçmiyorsun. En azından boş geçmiyorsun. Şu kırmızı ayıcıkları da vereceğim bize. İyi, boş geçmiyorsun. Burası güzel. Bu kısımda güzeliz. Bu kısımda okeyiz. Ama işte ödeme yapman lazım. Ödeme getirmen lazım bize. Bize bir ödeme getirmen lazım. Aynı tutarlarda sayıyoruz. Yerimizde sayıyoruz.
Şimdi, şimdik, şimdik, şimdik. altmış iki bin beş yüzden devam. altmış iki bin beş yüzden zorlayalım. Zarardayız ama bir kere daha alalım. Belki ikincisinde verir. Belki ikincide verirsin. Haydi. Bir uzatma be. Bir uzatma. Bak arkada hiçbir şey açamadık mesela. Fazladan vermiş olduk yani. Bak arkada hiçbir şey açamadığımız için şu an o parayı fazladan havaya vermiş olduk gibi bir şey oldu. Bilmiyorum, bunu çözeceğim. Profesör Merve Bonanza bu işin başında. Ee, bunu çözeceğim. Mantık ne amına koyayım? iki verince ne oluyor? Yani arkada iki ver, ha iki vermişsin ha vermemişsin ama bir kere patlatmada zaten öbürküsünde de açıyorsun ikiyi. yüz on bir bin lira gene zarardayız. Hay ananı sikeyim seni. Bir tane daha. Bir vermezse iki, iki vermezse üç modundayız. Hadi. Yani şu an mod okey de vermiyor ya. Vermiyor. Biliyordum ya. Oyuna girerken de kendi kendime dedim ki bak giriyorsun ama son bir haftaki halini düşün dedim. Gene de girdim. Şeytan dürtükleyince durduramıyor insan kendini. Hadi. Bak sana söylediğim bu kadar bunca laftan sonra ben olsam bak biri bana bu kadar laf söylese ben sırf onu utandırmak, göt etmek için öderdim. Yapardım yani bunu. Sen de hadi beni susturmak için bak ne oldu lan böyle konuşuyordun dedirtmek için bence öde. Ben olsam öderdim. Yani ben bir oyun olsaydım biri gelseydi bana böyle şeyler deseydi bak ne oldu hani ödemiyordum ha? Al bakalım sana ödeme der, öderdim yani. Ama sen bilirsin yine de. Oyun sanki beni anlıyormuş gibi oyuna ters psikoloji yapıyorum. Kendi psikolojimi de bir ölçüp tartıp biçmem lazım. Psikolojimi bozdun Sugar Rush. Güzel ama bak e, fena değil. Ufaktan vermeye başladı. Ufaktan vermeye başladı. Kasaya yaklaştırdı ama bizim kasamızı deli dehşet erittin. Yani kasamızı yarısına indirdin. Yarı yarıya indirdin. yüzde ellisi gitti kasanın.
Güzel. Bak şurada güzel ödedin altmış sekiz bin T L. Çok güzel. Ananı sikeyim. altı yüz yetmiş dört bin lira. İşte bu be. Sana dediğim buydu. Bir ödeme yap. Beni sustur. Nice bebeğim. altı yüz yetmiş dokuz bin T L. Ya var ya. Uçurumun ucundan aldın bizi bak. Uçurumun ucundan aldın. Az daha göte gidiyorduk. Uçurumun ucundan aldın bizi. Max'a çektim. Şöyle otuz tane bir farm yapacağım. otuz tane bir farm yapacağım. Çok güzelsin bebeğim. Çok güzelsin. Aynı şekilde devam. Aynı şekilde devam. Aynısından devam. Yani bizi böyle bir oyuna al. Amına koyayım, oyun bizi duyuyor mu acaba? Vallahi billahi şu an acaba bilgisayarlarımıza bu oyunları yüklerken böyle bir şeyleri onaylıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ya. Sesimizi mi dinliyorlar acaba? Yani artık bir simülasyonun içinde miyiz? Artık bunu bile düşünmeye başladım. Amına koyayım, ver beni göt et dedim. Oyun ödedi, işte budur. Nice. Max'tan oyuna girdik. Max'tan oyuna girdik. Açtı. Açtı. Oyun kendini açtı. Şurada en az bize iki milyon ödemen lazım. iki milyona da razı, iki milyona da razıyım diyorum, tövbe estağfurullah. iki milyon keşke ödesen. üç yüz bin liraya da razıyım. Yani kasamızı bir milyon yap. Şu an ona da razıyım. Milyona götür bizi, ona da razıyım çiçeğim. Hadi. Birden sana karşı olan sevgim e, kabardı ruhumda. Sevgi pıtırcıkları ortaya çıkmaya başladı. Hadi. Ödüyormuş lan. Süperden alınca da ödüyormuş yani. O zaman şey mi gerekiyor? Oyun ödemek isterse öder abi. Ödemek istemezse istersen max bir milyon iki yüz bin liradan satın alım yap, gene ödemez. Mi geliyor? Oyun ödemek isterse ödüyor abi. Bu arada canlar, Telegram adresimizi yorumlar kısmına bırakıyorum. Telegram'ımıza gelmeyi unutmayın. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. Bu arada şu gelen tutar seksen altı bin lira farmdan geldi. yüz yirmi iki bin T L farmdan geldi. Ananı sikeyim. İşte budur be. İşte budur. Harikasın. beş yüz doksan dört bin T L. Şu iki bin dört yüz liraya geldi. Şu beş yüz doksan dört bin T L iki bin dört yüz liraya geldi. Bundan sonrası sikiş moduna geçer. O yüzden bunu alalım, kaçalım. Şöyle bir farm bitsin. Şu farmımız bitsin. Şansımızı kaçırmayalım. Belki bir daha oyuna gireriz. Şu on tane spinden sonra kaçarım canlar.
bir milyon üç yüz bin T L. Nice bebeğim be. Vallahi billahi bugün aşırı umutsuz bir şekilde girdim. Sana dedim bu gene bizim kasamızı alt üst eder. Ama alt üst etmek yerine üstüne koya koya kasamızı e, dağın zirvesine çıkardın. bir milyon iki yüz yetmiş altı bin T L. Gayet güzel, gayet nice. Merve Bonanza ne yapar? Böyle tutarları alır ve kaçar. Ben alıp kaçıyorum. Akşam canlı yayında buluşalım. Yorumlar kısmında Telegram bağlantımızı bırakıyorum. Telegram'ımıza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle bu da çıtırdan bir kazanç. Çıtırdan güzel bir video olarak karşınıza çıksın inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.